Herkese selam dostlar. Evet, bugün çekilişin sonuçlarını arkadaşlar duyuracağız. Çünkü fazla zaman yok bildiğiniz gibi. Ben de ödüllerinizi hızlıca almanız için çekilişi tamamlayıp geri dönüşleri yapacağım arkadaşlar. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ederim arkadaşlar. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesin. Dediğimiz gibi arkadaşlar çekilişler ve arkadaşlar sezon pas ödülleri olsun vesaire olsun devam edecek. Buradayız. Bir yere gittiğimiz yok arkadaşlar. Kefir'e bize bu şansı sunduğu için de ayrıyetten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çekilişlerin, bu tür ödüllerin arkadaşlar devamı için, hani daha böyle çıkma şansınızı arttırmak için arkadaşlar kanalı beğenmeyi, videoları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince duyuruyoruz zaten. Şimdi işi fazla uzatmadan arkadaşlar kazanan arkadaşları belirlemek için çekiliş ekranımıza gidiyoruz. Haydi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çekiliş zamanı. Çekilişimizi başlatıyoruz. Bize linkleri verecek ve kazanan arkadaşlar ortaya çıkacak. İlk olarak Elbet Tot, tebrik ediyoruz kendisini. İkinci sırada arkadaşlar Bilol Turgunyov, Turgunyonov var. Kendisini de tebrik ediyoruz. Buradan geliyoruz. Üçüncü ismimizi açıyoruz. Ahmet Ali Çiftçi kazanıyor arkadaşlar. Dördüncü sırada bakalım Aziz Evlek kazanıyor arkadaşlar. Dördüncü sırada. Ve son olarak kazanan kişi arkadaşlar Oscar oluyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle tekrardan gösterelim. Elbet Tot kazananlar Bilal, Bilol, Ahmet, Aziz ve Oscar'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Hediyeleri için bize Discord, yani videonun açıklamalar kısmında yer alan Discord adresinden ulaşmaları yeterli. Ek olarak arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Kazanamayan, bugün kazanamayan, bu çekilişte kazanamayan arkadaşlar da üzülmesinler ya da morallerini bozmasınlar. Biz hala çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Sezon paslar da veriyoruz bunun haricinde. Bunları kaçırmamak için arkadaşlar kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni canlı yayınlarda ve yeni çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sakın ölmeyin.